Tiebreak'in final karşılaşması başlamış durumda.
Bu arada
Supermassive'in ormanına çok hızlı bir şekilde geliyor. Yani zaten pek de bir fark yok. Yani sıçrayla bir oyun Achu'dan, Dumbledoge'dan da öyle.
ooo, sıçrayla giriyor. Sıçrası olmadığını biliyorlar.
Ve şu anda Achu'da kalacak skor.
İşte çok güzel oyun. Orada attırdıkları bir tane sıçra ilk kana.
Şu anda üst koridora bir baskın izleyeceğiz. Graves çok yakın oraya doğru fenerini attı.
Kuleleri olmadığını biliyoruz.
Dumbledoge üzerine doğru gidiyor. Bart da Q yeteneğini kaçırdı.
Işından Kalista düşecek mi?
Şu anda Gangplank ultisiyle birlikte Achu'ya çok fazla hasar verdi. Işından da geliyor Poppy'den. Poppy Achu'nun üzerine odaklandı ve Achuu ilk düşen oyuncumuz oluyor. Tutuştur var şu anda ve Miracle'ı da almayı başardık. Skor kanlı desteğimizde Dumbledoge'da kaldı. Dumbledoge'u da almayı başarıyor Nidalee. Bir de Thaldrin'in düştüğünü görüyoruz ama
Bu arada Naru orada ya yavaş yavaş çaktırmadan çaktırmadan pembe totemi alıyor orada. Şampiyon avantajını kullanıyor.
3 düz vuruş yaptı, fıçıyı aldı. 2 düz vuruş yaptı, pembeyi biraz canını azalttı. Böyle böyle.
Bakalım orada Dumbledoge yakalandı.
Yalnız Dumbledoge kötü bir pozisyonda kalmış olabilir.
Onu kim kurtaracak?
Ultisi var. Ultisini hızlı bir şekilde kullanıyor. Ulti geldi Gangplank'ten. Bard kendi hayatını kurtar ve takım savaşı istemiyor gibiler. Naru skoru alıyor.
Naru!
Yalnız geri kaçmak zorunda.
Çok güzel bir oyun.
Poppy ultisiyle birlikte skoru alacak mı? Almayı da başardı. Salladı ve almayı başarıyor skoru. Yalnız bizim çocuklar ateş etmeye başladı. Poppy orada düşecek mi diye bakıyorum. Hayır, arka taraftan Kira geldi ama o fıçılar hiç kimseyi isabet etmiyor. Thaldrin'i de gıdıklamaya devam ediyorlar ama skor çıkmayacak. 2'ye 1'lik bir takas.
Ama şunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten bizim takıma lazım olan şampiyon Thresh'miş. Çünkü özellikle birkaç tane pozisyonda eğer biz o...
Gerçekten öyle.
Yalnız Naru orada çok...
Yalnız Naru o kadar da değil, o kadar da değil. Yapma bunu ama Dumbledoge'dan güzel bir oyun.
Oo, çok güzel.
Bir o kadar da güzel oyun Smurf'ten geldi.
Ama arka tarafta
3 kişiyi zıplatmayı başarıyor Smurf. Kaçması lazım. Thaldrin kendini feda ederek kaçacak. Bart'tan çok güzel bir ulti. Dumbledoge ve Achu'nun da orada düştüğünü görebiliriz. Dumbledoge skorunu da veriyoruz. Thaldrin skorunu da vereceğiz. Bir skor Bart'ta kaldı. Ama şu anda Stomaged ve Achuu hayatta. Bu bir baron anlamına geliyor onlar için. Yani <laughs> hep öyle olsun.
<laughs> bunun kaydını kesinlikle tekrar <laughs> izleyeceğim. Bu arada Naru karşı mavi güçlendirmeyi almayı da başardı. Orada Nidalee'nin üzerinde ciddi bir hasar bırakacak mı?
Hiç.
Ama zincir tutmayınca çok da etkili olmadı.
Bir de cehennem asası burada çok işe yaradı diyebiliriz.
Fakat orta koridor kulesini verecek miyiz?
Çok güzel bir derisini üst tünelden geçmesini engelliyor. Gangplank'in de ultisi geldi.
Işından geliyor.
Hemen toteme başından burada kötü bir pozisyonda kalmış olabiliriz. Bart skorunu almayı başardık. Şu anda Smurf'un üzerindeyiz. LeBlanc'ı hayatta tutmak şu anda ilk hedefimiz. Peki Achuu nerede? Achuu hala hayatta. Önce Poppy skorunu alıyoruz. Achu'nun ultisi pek de kimseye isabet etmiyor ve şu anda Kira'nın üzerine doğru gidiyoruz. Yalnız Miracle'a kimse hasar vermedi. Çok
2'ye 1'lik bir değişim şu anda gayet isteyeceğimiz bir durum. Smurf ve Liquids düştü. Biz de ise sadece Dumbledoge skorunu verdik. İşte bu kesinlikle yalnız çok hızlı bir baron yapabilecek potansiyelleri var.
Naru'dan beklenen bu değil. Bu arada gelen bir ışından var Gangplank'ten. Rahat da alabilecekler aslında.
Hani Kalista ve Gangplank'le beraber Darma duman edecekler orayı ve
Yalnız Stomaged birazcık daha hızlı olması lazım.
haberi yok.
İşte şimdi gördüler.
İhtimalle çalması çok da muhtemel değil.
Sis perdesi de geldi. İçeriye doğru gidiyor. Dumbledoge ultisiyle birlikte çok fazla hasar verdi. Miracle skorunu almayı başarıyorlar. Stomage'in üzerinde bitkinlik var. Hasar vermesini engelliyorlar ama bu Nidalee skorunu almamasına engel değil. Tutuşturunu da bırakıyorlar ve Dumbledoge önce Kalista'yı sonra Nidalee'yi kesmeyi başarıyor. Ve şu anda da Kira kaçmak için elinden geleni yapıyor. Arka tarafta Stomaged hayatta kalmak için elinden geleni yapıyor ama Bart karşılıklı olarak destekler, belki de en çok hasarı çıkarıyor.
Thaldrin'in şu an Kira'ya gitmesi lazım.
Şu anda Dumbledoge canı gerçekten çok az. Sadece o Smurf skorunu istiyor ama pek de fazla istememesi lazım. LeBlanc orada yetişmeye çalışıyor. Bu arada Dumbledoge yine çok kötü bir pozisyonda, çok kolay bir şekilde düşecek.
Düşecek mi?
Dumbledoge bunu hem dün Elise oyunuyla hem de bugün Thresh oyunuyla yapıyor. Birazcık daha, birazcık daha özveri bize oyunu getirecektir. Yalnız şu anda Kozmik Tüneli ile birlikte orta koridora hızlı bir şekilde geldiler ama geldikleri gibi giderler dediler ve hızlı bir şekilde geri püskürtmeyi başardılar ama bunu ne kadar yapacaklar orası meçhul. Özellikle Dumbledoge yokken, ölüm cezası derisi yüz ulti yokken, hatta buna Demir Solari ve Dawn suretini de ekleyebiliriz.
Dumbledoge'un orada birkaç sefer yakalanması, daha doğrusu Naru ve Dumbledoge'un bayağı bir sıkıntı oldu ama
Belki de takımın hani en büyük taşıyıcılarından bir tanesi ve Naru yine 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 yapıyor.
ya bunu yine yapıyor.
Hani birazcık daha dikkat.
Ya Smurf çok güzel refleks veriyor ama bu artık yapılmaması gereken bir hata.
Aynen öyle. Bu arada seni bölmek zorundayım çünkü bu savaşı kaybediyor olabiliriz derken Achuu harika bir pozisyon.
Hayır.
Neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Achuu!
3'te 3 yapıyorsun. Üzerine bir de Graves'in skoru veriyorsun. Neredeyse 4'te 4. Hatta bir de 5'te 5 mi geliyor? Katliam geliyor.
Sal çocuğu taşısın. Sal Achu'yu taşısın.
Achuu gerçekten, gerçekten harika bir iş. Yani yalnız bu pek de akıllıca bir tercih mi?
Naru hala orta koridorda.
Bunu hemen cevabını öğreneceğiz. Kira'nın barili hiç kimseye değmiyor. Baron'u zonyalaştırmayı başardı Bart. Achu'nun ultisi çok fazla hasar veremedi. Smurf'ten çok güzel bir oyun. Achuu mükemmel bir pozisyon. Kira skorunu almayı başarıyor. Stomaged ve şimdi de Smurf'ün üzerindeler. Naru tüm kombosunu Smurf'e yapıyor.
Oyunun bittiğini görebiliriz. Çok güzel oyun.
Şu anda da Liquid'in üzerinde. Önce Nidalee'yi alıyorlar. Şu anda tek hayatta kalan Kalista. Kalista'nın yapabileceği ne var? Hiçbir şey yok. Sadece yatabilecek.
Gayet gayet güzel bir takım savaşı. Orada Naru'nun orta koridorda kalması ve ya Baron'u o kadar güzel şekilde yemlediler ki. Bir anda hiç beklemediği pozisyona soktu Hard Random takımını. SuperMassive aslında benim hani merak ettiğim noktalardan bir tanesi, hani bunu nasıl yediler <laughs> diyeceğim.
<laughs>
Olmayacak çünkü Naru'nun orta koridorda olduğunu biliyorlardı.
Evet.
Pozisyondan haberleri vardı.
Gangplank'in ultisi olmadığını biliyorlardı.
Evet, hani orada o savaşı kaybetmeleri gerçekten Hard Random'ın birazcık kendi hatası oldu diyebiliriz.
Ama gerçekten harika bir mücadeleydi ve IWCI'de tiebreak finalinde SuperMassive elemeyi başarıyor. Daha doğrusu elemeyi değil ama galip gelmeyi başarıyor. Ama durun, bayrakları hemen asmayın. Birkaç gün sonra finalde asarsınız.
<laughs>